İşte yine Asya'dayım. Sahilde üzerime çarpan her dalganın kalbimi yeniden oynattığı bir yerde, Küçük Asya'nın en büyük şehri İzmir'deyim. Efes'in harabeleri, çevresindeki tepeleri arasında aralıksız koşturduğumdan dolayı ruhum da bedenim de biraz yorgun. Bu güzel havayı solumak, çarşısındaki doğu zenginlikleriyle hasret gidermek, İzmir'in güzel kadınlarını görmek beni her seferinde rahatlatıyor. Uçsuz bucaksız körfezinin tam ortasında Asya'nın en güzel kıyılarının ve geniş panoramasının tadını çıkarmak için tahmin edeceğin gibi Pagos'a tırmandım. Burada beni küçük ama çok estetik bir amfiteyatro karşıladı. Buradan İzmir'i izlemek apayrı bir zevk. Ancak neredeyse tüm Levanten şehirleri gibi İzmir, dışarıdan ne kadar güzel olursa olsun merkezindeki mahallelerden de aynı derecede uzak durulması gereken bir şehir. Çarşıları Levant'ta üretilen her şey açısından oldukça zengin. Bazıları bu şehri bu sebepten ötürü Doğu'nun Paris'i olarak adlandırıyor. İzmir'de ayrıca her dil ve gelenekten yirmiden fazla ulustan insan barış içinde yaşıyor. Her mahallede konuşulan dil başka olsa da her yerde aynı nargile, aynı tekdüze ve hareketsiz yaşam, aynı saf ve gülen gökyüzü, aynı hoş ve sarhoş edici doğa, aynı güzel kadınlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun şehirleri arasında bana göre İzmir, Batı'nın her yerinde tezahür eden medeniyetin ilerlemesine katılma konusunda en canlı coşkuyu hisseden şehirdir. Büyük zorluklara, savaşlara, geleneklere ve dine rağmen birliktelik ruhu zaten burada kök salmış görünüyor.